MyCryptoRadio Haber.
ABD'nin en ünlü ekonomistlerinden biri olan Mohamed El Erian, Bloomberg'deki köşesinde yine Fed'i eleştirdi. Fed'in hem 25 hem 50 baz puanlık artış yapmasının kurumu daha da yıpratacağını belirten El Erian açıklamasında, bu dakikadan sonra iki türlü de olumsuz bir durum yaşanacak. Fed enflasyonun geçici olduğunu söyleyerek güven kaybetmişti. Şimdi zaten hasar almış bu güven 50 baz puan arttırıma gidilirse uzun vade yüksek faiz politikasının reddi olacağı için daha da azalacak. Ancak 25 baz puan yükseltilirse de bu kez yeterli olmayacak. Çünkü ekonomik verilere göre hareket edeceklerini söylemişlerdi. Veriler 50 baz puan arttırılmasının daha iyi olacağını gösteriyor. 25 baz puan arttırılırsa yine güven kaybedecekler. İki türlü de iyi değil dedi. Dünyanın en büyük kripto para borsası Binance'la ilgili olarak ilginç bir suçlama ortaya atıldı. NFT odaklı yapay zeka projesi olan Chatcasso'nun kurucularından olan tasarımcı Cho Young-wee, Binance'ın kendi projesini kopyaladığını iddia etti. Konu hakkında Twitter'dan açıklamalarda bulunan Young-wee, "Bu inanılmaz, Binance'ın BNB Chain Hackathon'unda sunduğum projeyi çalacağını hiç tahmin etmezdim. Adı da Chatcasso'ydu. Bu proje aynı zamanda yarışmanın da birincisi olmuştu" dedi. Twitter'ı aktif şekilde kullanan ve hem olumlu hem de olumsuz haberler konusunda yorum yapan Binance CEO'su Zhiho'nun bu iddialar karşısında da sessizliğini koruması gözlerden kaçmadı. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Başkanı Gary Gensler, Yatırımcı Danışma Komitesi toplantısında yaptığı konuşmada her kripto para borsasının veya platformun nitelikli bir saklama kuruluşu olmayabileceğini dile getirdi. Kripto para sektöründe yaşanan son iflaslara atıfta bulunan başkan, bu kuruluşlarda iflas başvurusu sonrasında kullanıcı varlıklarının genellikle doğrudan iflas davası kapsamında şirket varlığı olarak listelendiğini belirtti. Gensler binlerce kullanıcıya ait varlıkların doğrudan sahiplerine iade edilmesi yerine yatırımcıların iflas davası kapsamında sıra beklemek zorunda kaldığına dikkat çekti. Önerge aşamasındaki yeni kural kapsamında ise kuruluş ve kullanıcı arasında yazılı sözleşme bulunmasının zorunlu tutulacağı ve kuruluşların özel muhasebe standartlarına tabi olacağını belirten Gensler, ayrıca kuruluşların varlıkları ayırma konusunda da bir takım gereklilikleri yerine getirmesi gerekeceğini ifade etti. Kripto para sektörünün lider borsası Binance'ın CEO'su Changpeng Zhao, Bitcoin ve kripto paraların ani bir şekilde değer kaybederken yatırımcılara ders niteliğinde bir tavsiyede bulundu. CEO, 3 Mart tarihinde resmi sosyal medya hesabı üzerinden yayınladığı gönderide bazı yatırımcıların sürekli dipten alan yatırımcıları kıskandığını öne sürerek kripto para yatırımcılarına yarın o yatırımcı olmamaları konusunda imada bulundu. Zhao finansal piyasaların geneline dair bir çıkarımda bulunduğunu belirtirken birçok kullanıcı bunun günün erken saatlerinde %5'in üzerinde düşüş yaşayan Bitcoin'e yönelik bir tavsiye olduğunu düşündü. Kripto para piyasası aktörleri Zhiho'nun ifadeleriyle benzer doğrultuda görüş bildirdi. Aktörler geçmişte de birçok defa Bitcoin ve kripto paraların çeşitli lokal düşüşler yaşadığını ve geriye bakıldığında bu düşüşlerin birçok yatırımcının hayalindeki alım seviyeleri olduğunu belirterek mevcut durumda geleceğin hayal seviyesinde olduğumuzu ima etti.
Geçtiğimiz sene Washington DC Başsavcısının vergi kaçakçılığı ile ilgili dava açtığı Michelle Saylor hakimden davanın düşürülmesini talep etti ancak red cevabı aldı. Öte yandan dava hakimi Saylor'ın MicroStrategy şirketini kullanarak bilerek yanlış beyanda bulunduğu ve yanlış beyan yasasının ihlal ettiği yönündeki iddialarını da reddetti. Dolayısıyla Saylor'ın planlı bir şekilde vergi kaçırdığı suçlaması da düşmüş oldu. Hatırlanacağı üzere Saylor bu bölgede değil, Florida'da yaşadığını ifade etmişti. Ünlü yönetici ayrıca son yaptığı açıklamada da savcılığın iddialarına saygı duyuyorum ama iddiaları bir kez daha reddediyorum. Zamanla uygun bir çözüm bulunacağını da düşünüyorum dedi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 18 lira 89 kuruştan alıcı bulurken euro ise 20 lira 7 kuruş seviyelerinde. Gram altın 1122 lira, çeyrek altın 1803 lira, yarım altın 3607 lira, tam altın ise 7214 lira. Gümüşün gramı 12 lira 81 kuruş, Brent petrol 84 dolar 16 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.